Bak nasıl fısıldıyor, bak bak şimdi. Dur neyse, bu ışıkları yakınca da bir aydınlandı ortam. Daha var. Dur şurada da varmış. Seyirciler uyumuş, hepsini uyandırmam gerekiyor. Oraya nasıl döneceğim ben? Şuradan. Buradan dönülür oraya. Masal gibi ya oyun. Bakalım. Bir tane şu arkada var. Bir tanesini geride bıraktım. Dönmem lazım oraya. Bana bunlar da sönüyor deme de sonra. İyi, bayağı aydınlandı ya burası. Bir tane şurada bir kardeşimiz var. Aman ha. Amcacım dur, bir kişi kaldı ya. Onu da uyandırıp geliyorum. Buradan dönmem lazım. Heh, şurada. Dur ben oraya nasıl gideceğim ki? Herhalde şuradan. Evet. Küçük bir labirentmiş, doğru. Böyle git. Ki zaten ben de oradan geldim. Bakayım kaldı mı? Ay hayır ya. Kalmış. E, arka sıralarda en ucuz bileti alan kalmış orada. Başka yok gibi. Oldu bu iş.
O amca yine yok oldu değil mi? Sırrı. Aynen yok olmuş. Ben bir içeri gireyim o zaman. Aa, ben geldim. Ve buradan atlarsam bir daha çıkamam. Nereye atladım ben böyle ya? Bir an kamera öyle bir sert değişti ki şeyi anlamadım. Yan. Bak checkpoint böyle olsaydı ve ben bunu yakmadığımda eğer e, öldüğümde oraya dönseydim daha iyi olurdu diyeceğim de oyunun başında böyle checkpointler yoktu ki tabii. Hmm. Çıkalım bakalım. Uzun bir yolumuz var daha. Bir yerden sonra basamak yok muydu? Ben mi yanlış gördüm? Allah razı olsun vallahi bir duvar daha çıksa oradan. Oradan dönülmüyor. Aha ışığı gördüm. Geliyoruz. Bak şimdi tam Journey'deki şeylere benzedi ya. Sahnelere benzedi yani. İyice böyle bir fırtına içinde mi ne kalıyorduk bir de.
Don't say no. Achievement. Neredeyim ben ya? Aha uçuyor. Bu neymiş? Aa, gemi mi buldu? Gerçi o geminin gemiliği kalmamış da. Dur geldik. Wow, gemiye bak. <laughs> E, sana bayağı odaklandın. Ben içeri giremedim yalnız. Dur şeyden gireyim. Yabani gibi önden tırmanmayayım. Alını bakalım, onda bir şey. Ayda. Ne oluyor ya? Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Fırtına geldi. Ve bir kez daha loading ekranında karşı karşıyayız. <laughs> Acaba ne oldu? Oyun bitti mi? Bence bitmedi. Gerçi o ışığa koştuğum an bir an acaba bitiyor mu diye düşünmedim değil. Bir an bitiyor gibi geldi bana da ama herhalde bitmiyordur. Ah, vallahi Ayko'ya bağladı bu tipler. Evlat ne oluyor ya? Siz yaşıyor musun? Hop. Dur ben sizi kurtarayım ya. Allah taş etmiş sizi.
Ya, hayvan da ötmeye başladı. Ben sizi huzura erdireyim ya. Siz böyle kilitlenmiş kalmışsınız. Bir şey olmuş size. Gel. Gel. İnmesi kolay da çıkması zor tabi. Seyirciler kim ya? Beni izlemeye mi geldiniz? Oğlum üç tane kaldı. Bir achievement verirsin artık buna ya. Bunun bir şeyi vardır. Yok mu? Buz buz etti merkezi. Onlar da bakıyor ne yapıyor bu çocuk diye. Selamlar. Merhaba. Beyaz kafalar. Beyaz beyaz mı artık? Ben tahtıma doğru gidiyorum yine. Şöyle yandan geçsem. Oradan mı geleyim? Böyle. Tam önünde durunca bir şey oluyor ona. Şey yapmayalım. Çok bulaşmayalım. Yok yok, gözüm yok. Vallahi yok. Ne hava yapıyorsun öyle üstüne atlamalar falan. Yanından geç işte. İlki. Geldim. Hiç yuvarlanmadım yalnız oyunda. Yuvarlanmanın esprisi ne ya? Sen oradan geçebiliyorsun da ben oradan geçemiyorum. Şimdi işte havanı yaptın bak. Burada bir resim varmış. Hemen tamamladılar sağ olsunlar. Hmm. Üç tane büyük değirmenimsi şey var. Bu bizim üçlü ışığa da benziyor. Bir bağırsam bir şey olur mu? Yok. Mırıldanıyor yine. Hmm. Geldim geldim dur. Sabırsız. Öyle devam. Aa yine o şey. Yine topa geldim dur. Sen atla git tabii. O kadar şey değiliz. Şimdi iki tane heykelimiz var. Bu bak oldu. Abicim yani sen de. O ne ya? Oğlum barışıl barışıl oynuyorduk oyunu, ne oldu?
Aa, aldı gitti topu. Aldı gitti topu ya. Abi o yumurta değil yalnız. Sen çok yanlış anlamışsın. O yumurta değil. Oha, bir de üstüne oturdu. Ben böyle bir şey görmedim arkadaş. Ee, evet bozdu. Sen gel bakayım buraya. Yalnız biz bu aşağılara ineceksek eğer bayağı işimiz var, onu da söyleyeyim. Kaç kaç geliyor kaç. Hadi. Aşağı inersek işimiz var dedim, aşağı at, aşağı attı bizi yani. Ha. Yuvarlanmanın esprisini herhalde şimdi şey yapacağız. Yaşayacağız. Ve bir dakika dur. O bir daha gelsin, ben oraya koşamam. Koşabilir miyim? Doğru yolda mıyım ben? Umarım. Anahtarım yok benim. Anahtar şey, kapıda kaldım. Nereden alacağım? Şunun içinde var mıdır anahtar acaba? Ha, şuraya girebilirim. E şimdi güvenliyiz. E dışarısı birazcık şey oldu, tehlikeli oldu artık. <laughs> Çilingir Bey bir lazım evet. Oğlum bu ne? Buraya niye girdim ben o zaman? İyi, hala ışık yakabiliyorsun da burası yanlış yermiş. Çilingirci arıyoruz şu anda. Burada değil. Ha diye bağırsak açılır. Dur ben şöyle gideyim. Ya bu çok çabuk geliyor. Ben korkuyorum ama belki korkmaya gerek yoktur ya. Erken mi yuvarlanıyorum nedir? Aslında hiçbir şey yapmıyormuş yani. Sadece korkudanmış bu. O ne? Merhaba.
Ha. Oğlum ne güzelmiş bu. Full mu açtın koridor? Yok. Sesli komut sistemiyle çalışan şey. Ah, anahtarı buldum. Merhaba. Burada da gizli bir şey vardır. Önce ona bakalım. Aa, resimler tamamlandı. Bir fırtına olursa, yıldırım çarparsa ölür demeye getiriyor. Onu ben harekete geçireceğim herhalde. O dönecek, o bir şey oluşturacak. Döne döne. Bu çıkış mı? Evet, anahtarı alalım bari. Gel. Bunun bir sembolü falan mı var? Bu dönen şeyler belki farklıdır. Şunu aklımda tutmaya çalışayım. Ya da hepsi aynı. Anahtar nerede ama? Dur ben şuraya doğru gireyim de. Ee, şimdi şu dönüyor. Dur be evladım. Bir rahat. Bir rahat ver ya. Ah! İyi de gidiyoruz işte. Hmm. Dur şu bir gitsin ya. Yani ilk defa kaptırdık. Onda da. Buradan nereye gideceğim ya? Bir geri dönseydim bari. Ben geri dönüyorum ya. Çıkış yok. Oho, kapı da kapanmış. Hmm. Nasıl yapacağız? Ben yine bir zorlayayım.
Abi demin yakaladığında daha yakındım biliyor musun? Demin yakaladığında daha daha şeydim. Daha uzaktım pardon. Neyse anahtarı bulduk. Bitirdim oğlum seni. Tak anahtarı. Hı? Açıl. Ne hı? Bağır. Gak. Dur ya şurada bir şey var. Ha, o kalkınca gece oluyor. Şey olunca gündüze dönüyor. Mükemmel bir çözüm. Bakalım. Kuşa <laughs> bağırsak bir yerden sonra... Aa, burada da başka bir oyuncak var. Aa dur, bu da bana dönüyor. Dur dur. Dur. Ee, ee, bir dakika. Bir dakika bu. Hah. Ne ha? Olmadı ki. Sen bana döneceksin. Dön bana. Pardon karşıya. Dön bana doğru. Hah. Dur niye olmadı ya? Ha, orayı da ben kapatacağım. Dur tamam anladım. Bana dön. Tamam orayı da ben kapatacağım. Hah tamam. Bu ikili gölge oyunları iyi. Güzelmiş yani. Allah dur ya yine gel geliyor. Aa eski dostum gel. Çıkar çıkar çıkar. Ne oldu ya? Bozdum ya şeyi. Ne hı al. Al onu.
Yine aldı. Çocuğum kendine gel. Bir öbür tarafa bakalım. Yok, öbür tarafta bir şey yok. Oraya girebiliyor muyum? Yok. Çok hızlı davranmam lazım o zaman. Heh. Tamam. Buradan alamıyor bizi. Hoş geldiniz bu arada yeni gelen herkes. Ay dur. Allah seni kahretsin. Dur, bir geri dön abi. Yine aldı. Ee... Çık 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 çık. Hah, hah, hah. Güzel. Güzel. Gel. Ben bunları çıkaracağım. O iyice dönecek. Bu ee, pofurdayan şey herhalde onun hızını arttıracak. Mı? Aa vallahi başladı bir şey. Allah. Ne oldu? Gel dur, yıldırım bir çaksın. Gördün mü? Benle uğraş. Aa bir şey olmadı hayvana. Kaçırdım ama. Bana sakın onun ikisi, diğer ikisini de yapacaksın deme ya. Çözdüm ama olayı. Hadi bakalım. Şimdi gidip yumurtayı alacağız o zaman değil mi? Bir dakika, bu amcalardan bir tane gelmiş buraya. Oh. Ay bir dakika bunlar. Ha. Tilki neredesin? Ben şöyle kıyıdan kıyıdan.
Siz bana yol mu gösteriyorsunuz yoksa? Fısıldıyorlar ama. Ben içeri gireyim ya, ne olur ne olmaz. Hop. Tırstırdı o amcalar. Sen daha gidemiyor musun? Bakayım. Heh, ne bu ya? Aferin çocuğum. Onlar da yol gösteriyor bana. Şey değil onlar. Kötü değil onlar. Biraz görüntüleri şey ama. Bir ben celallendireyim bir. Bazen güzel bir ses veriyor. Bazen çok kaba böyle gaklıyor. Çocuk şey sesini çok iyi kontrol edemiyor demek. Daha böyle bir şeyi tutturamamış. Siz niye parlıyorsunuz ya? Ben doğru. Bak yine birileri fısıldıyor. Fısıltıya doğru git. Aa yine dışarı çıktım ben. Aa bir dakika. Dalacağız tabii. Arkaya bir bakardım normalde de. Bize bir şey vardır diye. Aa. Aa. Va oh. Oğlum korkudan suya düştüm ya. E bu yine burada. Fırtına nerede kaldı? Ha, geride kaldı. Oha, ne oluyor oğlum burada? Bunlara bağırabiliyor muyuz? Su içinde bağırmak diye bir şey yok arkadaşlar. Dur boğmayalım çocuğu şimdi kuştan kaçacağız diye. Bunların bir anlamı var mı ya? Dur ben bir de alayım. Bak şimdi bu deminki kum olayına benzemesin. Ben bunların hepsini patlatırım. Hiçbir şey olmaz ondan sonra. Ki dolu burası. Yok ben bu topa girmem bir daha. Demin girdim. Buraya gidemiyoruz zaten. Benim tilki nerede? Ha giriş burası galiba. Al bakayım.